Efendim, ilimizde bir besici ve e, kasap olarak besicilerin son durumu hakkında bilgi verir misiniz? Sıkıntıları nelerdir?
Besicilerin çok büyük sıkıntıları var. Besiciler para kazanıyor gibi gözüküyor. Şimdi biliyorsunuz kesim yüz kırk T L olduğu için işte e, besçi çok büyük para kazanıyor sanıyorlar. Öyle bir dünya yok. Besçi para mara kazanmıyor. Devletimiz önce yem fiyatlarına müdahale etmesi lazım. Hiçbir tane yem fabrikası denetlenmiyor şehirde. Yemci bir gün tutuyor diyor ki yem üç yüz lira, bir hafta sonra bakıyoruz üç yüz yirmi lira. Alıyorsan al, almıyorsan alma. E, devletimiz besicinin üzerinde baskı kuracağına fabrikaların üzerinde baskı kurulsun. Türkiye'de bin tane yem fabrikası var, bir tanesi denetlenmiyor. İçinde ne olduğunu biz bilmiyoruz. Yemin katkı maddelerini bile bilmiyoruz. Dolarla diyorlar. Dolara zam gelmedi ki. Dolar yükselmiyor. Dolar yerinde duruyor ama yem fiyatı her gün yükseliyor. Şu an dolarda hiçbir şey yok. üç aydır dolar yerinde duruyor ama yemci e ben ham maddeyi dolarla getiriyorum diyor. E devlet arpayı düşük veriyor onlara. beş bin iki yüz elli liraya fabrikalara, yem fabrikalarına arpa veriyor. Ve yeme zam yapıyorlar. Dolar yükseldi diye. Dolar da yükselmiyor. Besicimiz tamamen sahipsiz. Hiç sahibi de yok. Başında durup derdini, besicinin derdini anlatacak bir tane S T K başkanı da yok. Besiciler tamamen almış freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Ama nereye gittiğini bilmiyor besiciler.
Peki efendim, besiciler şu anda elektrik olsun, yem giderleri olsun bunları karşılayabiliyor mu?
Şimdi onu da şöyle yapalım. <laughs> Asgari ücrete zam geldi. Çoban asgari ücretten istiyor. En doğal hakkı mı? Evet. Devlet benim işçime fiyatı o veriyor. Ama benim sigortam ne olacak? üç bin lira yapmış sigortamı. E, onun sekiz buçuk girdiler. E, şimdi mazot da girdi biliyorsun. E, besicilerin en büyük sıkıntısı mazot. Çünkü traktörlerle yem döktüğümüz için e, mazuta zam oldu muydu? E, yeme zam var, mazuta zam var, doğalgaza zam var. Çoban maliyetlerimiz arttı. İşçi, bir işçinin maliyeti on beş bin lira. Bir çiftlikte iki kişi çalışsa otuz bin lira zaten bize aylık maliyeti var bunların. Bu da biz ister istemez dananın üstüne, etin üstüne eklemek zorundayız. Et de şu an yüz kırkta ama e, aldığımız ham dana iki misline çıktı. Biz yüzde elli zam yaptık ama yüzde iki yüzde ham danaya zam geldi.
Efendim, besicilerin en büyük sorunlarından biri de çoban bulamama, özellikle yerli çoban bulamama ve bu yüzden Afganlar çalışmıyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Zaten yerli çoban bulma senelerdir yani. Besçi senelerdir yerli çoban bulamıyor. Afganlar olmasa biz perişanız. Çiftlikleri hepsini kapatıp gideceğiz eve. Ha, Afganlar eskiden ucuz çalışıyordu doğru. Şimdi bizim gene besçiler, şey, arkadaşlarımız bilmeyenler bedavaya işçi çalıştırıyorsun diyorsun ama şu an Afganlı bile sekiz buçuk dokuz milyardan aşağı çalışmıyor asgari ücreti. Onlar da televizyon seyrediyorlar. Onlar da artık baktılar ki Afganlar olmasa çobanlar bulunmuyor. Yerliler de sağ olsunlar çalışma gibi bir hevesleri yok. Onlar da artık elini dayattılar. İster verin ister vermeyin sekiz buçuk liradan aşağı asgari ücret sekiz buçuk lira, biz de sekiz buçuk lira maaş istiyoruz diyorlar. Yani Afganlar da öyle bir iki liraya çalışan Afgan da kalmadı.
Efendim malum Türkiye'de büyük bir işsizlik var diyorlar ama e, besicilerde çoban bulamıyor, yerli çoban. Bunun sebebine ne diyeceksiniz?
Şimdi çobanlık e, dışarıdan zor gözükür. İşte kokuyor. Biliyorsunuz herkesin, Türkiye'nin en büyük yarası masa başı. Ben de istiyorum tabii masa başı, devlet beni de alırsa bir işte ben de çalışırım. En azından yarın emekli olurum. Bir de yeşil pasaport olur, yurt dışına gider gezerim. Şimdi e, Afganlar, yerliler çalışmaz çiftliklerde. Kokuyor diye, şunu diye, bunu diye ama çobanlık zor bir meslek değil. Şimdi yeni çiftlikler modern. Traktörüne yemi döküyorsun, altını pisliğini makineler çekiyor. Suyu hayvanın önünde. Yani bir çoban rahatlıkla üç dört yüz hayvana rahat şekilde bakabiliyor. Bizimkiler de beğenmiyorlar. Günde iki saat, üç saat Afganlı çalışıyor. Geri kalanı telefonla konuşuyor. Geçsin bizim yerli arkadaşlarımız, onlar da çalışsınlar. Onlar da sekiz buçuk lira asgari ücretten dışarıda çalışacağına geçsinler bir çiftlikte çalışsınlar. Günde dört beş saat.
Efendim bir besici olarak devletimizden en büyük beklentileriniz nelerdir? Ne tür desteklemeler bekliyorsunuz?
Devletten biz destek beklemiyoruz. Biz devletten hiçbir destek istemiyoruz. Devlet sadece yemin, yem fabrikalarını denetlesin, yemi bize ucuz versin. Et fiyatımız da standart bir şeyde kalsın. Yani bugün yüz kırk lira, yarın yüz otuz lira, öbürsü gün yüz elli lira. Biz bunu istemiyoruz. Sabit devletimiz et fiyatı açıklasın. Dana yüz yirmi lira, yüz kırk lira kesin. Yeminiz şu para bir sene boyunca biz ne alacağımızı bilelim. Şimdi ne alacağımızı biz bilemiyoruz. Pazara gidiyoruz. Bu hafta almadığımız yirmi beş liralık bir bızağı haftaya gidiyoruz otuz liraya alıyoruz. Öbür hafta otuz beşe alacağız belki. Bilmediğimiz için etin de fiyatının ne olacağını bilmiyoruz. Öngörümüz yok. Yani biz ileri gören insanlar değiliz. Etin bir sene sonra yüz altmış, iki yüz veya yüz otuza düşeceğini bilmiyoruz. Çünkü devletimiz e, yarın açıkladım, ithal et getiriyorum dedim yedi. Hepimiz battık.